Allah'ım, senden şu birbirinden güzel isimlerin hakkı için diliyor ve dileniyorum. Ey varlığının başlangıcı olmayan ezeli evvel! Ey varlığının sonu olmayan ebedi ahir! Ey ayat ve asarıyla apaçık zahir! Ey zatı, hakikatiyle ihata edilmeyen batın! Ey zahir batın her şeyi temelden yaratan Halık! Ey her ihtiyaç sahibini ihtiyacına göre rızıklandıran Razık! Ey her sözü doğru ve hak olan, her vaadini mutlaka yerine getiren Sadık! Ey varlığının başlangıcı olmayan, her şeyden önce var olan Sabık! Ey varlıkları kendi istidat ve kabiliyetlerinin nihai inkişaf noktası sayılan arş-ı kemalatlarına sevk eden Saik! Ey karanlıktan aydınlığı çıkaran ve çekirdek ve tohumları yarıp onları geliştiren Falık! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.